Sormalı. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim valla.
Allah.
Ben Gülnar'a aslında üzüm görmeye geldim.
Evet.
Sonra dediler ki burada bir tane Meryem ablamız var. Keçileri var. Ben de dedim ki gideyim bir şu keçileri göreyim. Keçilere dayanamıyorum Meryem abla. Bu keçilerin hepsi senin mi?
Benim.
Ben normalde keçilerden korkarım. Bir de bu e, kıl keçisi olduğunu söylediler bana.
<laughs> Evet.
Bak ay gördün mü nasıl ne yapıyor? Biz, biz, bizim kameramana neler yapıyor aman Allah'ım, bana da yapacak mı onu?
Nasıl yiyor gördün mü?
Bana da yapacak mı onu?
Yapar. Yapar.
Ay inanamıyorum. Evet. Ama ben korkarım ya. Eyvah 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 eyvah. Ne buldu onda? Ay kokluyor.
Elimizde emzirdiğimiz için o adamcıl. Çok insancıl o.
Ya.
Annesi olmadığı için o şey yap.
Bizim kelli felli kameraman onu yapıyorsa bana <laughs> neler yapar şimdi?
Bir şey yapmaz sana.
<laughs> İyi hadi içeri girelim o zaman ama bana yardımcı olun tamam mı?
Tamam.
Ben korkarsam gelin yanıma.
Tamam.
Bir de süs alacaksın.
Evet.
E belki sana yardım edebilirim ama bak söz vermiyorum ona göre Meryem abla.
Tamam olur. Olur. Senin canın sağ olsun. Güzel canın.
Eyvah canım benim. Hadi sen geç önden. Dur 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 Meryem abla bir dakika. Bak hepsi bize bakıyorlar ya. Bizi karşıladılar resmen. Niye bak?
Şimdi sen yabancı olduğun için onlar da şaşırdılar yani.
Allah Allah.
Acaba niye geldik biz buraya? Bunlar niye geldiler?
Ya.
Bir sorun mu var?
Saldırmazlar değil mi?
Yok, saldırmazlar.
Peki
Sadece meraklarını giderirler onlar. Gelirler birazdan koklamaya başlarlar.
beni mi koklayacaklar?
Aynen öyle koklarlar, bakarlar.
Hayır.
O küpe. Küpe olur kulaklarında.
Hayır bana gelmesin. Bunların kulaklarındakiler ne?
Onlar küpe. Hani kaybolursa, çalan olursa onun üzerinden bulunur. O olmasa satım olmaz.
Peki o e, kafasındaki boynuzlar?
Kimisinde olur, kimisinde olmaz. Onlar Allah yapısı.
O bir özellik mi?
Aynen Allah'ın özel bir yapısı onların hayvanlarda. Kimisinde oluyor boynuz, kimisinde olmuyor.
Baksana kız aslan gibi bunların yeleleri maşallah.
Onları biz dışarıda bırakırız.
Ee?
İçeriye sağma keçilerini içeriye katarız.
Yalnız bu var ya çok fena. Bunu, bunu bir kovalayın. Hayır.
Bunu oğlanımızın içine bırak.
Al al oğlum sen onu götür.
Götür oğlakların içine sal onu. Dayın salsın onu.
Aynen sen, sen onu götür dışarıya ablacığım. <laughs> Yalnız Meryem abla var ya bak ne güzel dinliyorlar. Ben bunların sadece bu huyunu beğendim. Şunu bir tut.
Şöyle alıyor.
Şöyle konsere çıkıyorsun. Herkes seni böyle dört gözle dinliyor.
Evet.
Ben gamlı hazan. Gelmezler değil mi?
Gelmezler.
Sense bahar dinle de vazgeç.
Onlar dinliyorlar.
Keçi kardeşlerim. Dinle de vazgeç. Nasıl dinliyorlar? Ses kesildi.
Evet.
Ben gamlı hazan. Niye gidiyorlar peki?
Hava sıcak olduğu için güneşten.
Ha, ben de beni beğenmediler zaten. <laughs> Yok, yok. Yok uzakta. <laughs> Ne? Uzakta.
Hiç korkmuyor musun? Gel.
Hayır.
Tosuncuk yedin sütlerini içti. Tabii lezzetli lezzetli. Tabii ki korkmazsın. Adın ne?
Taha.
Taha'cığım ne güzelsin maşallah maşallah. Oh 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 oh. Giydim şalvarımı, taktım çizmelerimi. Taşeli platosundaki yeni korumamla sahnelere devam ediyoruz efendim. Yeni orkestra arkadaşlarım, keçiler ve çeşitleri. Bak şu bir aslana benziyor mesela.
O, o değil.
Şunlar daha kibar beyazlar.
Bilmiyorum.
Bunların cinsleri oluyor mu?
Oluyor.
Tiplerine göre değişiyor mu?
Bak şu e, eşimin yanındaki beyaz olanlar zanem geçisinin cinsinden. Sarı olanlar Malta geçi cinsinden.
Hı.
Siyahlar genellikle kır geçisi.
Peki o gri olanlar var ya, onlar da çok yakışıklılardı.
Onlar kır geçisi hakiki.
Çok asil.
Boynuzlu olanlar erkek. Ortada duruyor bak. Deke.
Şu anda bizi anlıyorlar değil mi burada bir şey olduğunu?
Evet. Acaba bize kesim mi olacak, satacaklar mı? Bunu düşünürler yani. Bir mal biri gitti mi diye arkasından öbürleri meler yani. Sonuçta nereye gideceğini bilmediği için.
Koloni halinde geliyorlar. Aa! Hayır, hayır, hayır. Bunlar çok oldu artık ya.
Hiç korkma. Onlar senden kaçarlar.
Evet, gel, gel Meryemciğim. Arkamızda yoklar değil mi? Sen dedin ki sağacağımızı bildikleri için bunlar gelmezler.
Evet, yanaşmazlar.
O zaman sen şu kovaları bana ver.
Tamam.
Bunların niye boyunlarında zil var?
Onlar e, toplu gitsinler, birbirine uyum sağlasınlar. Ne yanına gittiklerini, ne tarafa gittiklerini bilelim diye, onları bulalım diye takip etmek için öyle zil takılı boyunlarında üç dört tane var.
Baksana nasıl dinliyorlar ya. Keçi sakalı diye e, tabir ettiğimiz, bazen erkekler sakal bırakır ya, keçi sakalı.
Evet, evet.
Ben ilk defa görüyorum. Harbiden bak şu, şu tipte oluyor. O yüzden mi keçi sakalı diyorlar?
Tutarken ondan tutarız.
Ondan.
Götürürken ondan tutarak götürürüz.
Ya.
Evet, sağarken o sakalından tutar da öyle sağarız. Oradan tutamazsan zaten başka yerinden tutulmaz. Sakalından tuttuğun zaman uysallaşır. Kendi durur. Ya boynuzu ya sakalı bunlardan.
Abi gelsene sen de bir.
Eşim o kendisi de.
Elini beline koymuş, meraklı meraklı bakıyor. Abim hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyiz valla, sizi sormalı.
Ben de iyiyim. İsminiz ne?
İsmim Mesut Kayhan.
Mesut abi yardımcı oluyor musun Meryem ablaya?
Ben normalde sekiz aydır buna zor yardımcı oluyorum. Bu kendi bakıyor. Ben nükleer santralda çalıştığım için
Niye? Kaç tane hayvanın var Meryem abla?
yüz yirmi.
seksen kadar da oğlak var.
Hı hı.
Nereden baksan iki yüze yakın mal var burada.
Maşallah maşallah, Allah daha çok versin.
He.
Amin.
Şu anda gördüğünüz az bilene bizde normalde üç yüz dört yüz davarımız olurdu.
Aynen.
Hem bakmıyorsun abi, hem de davar olurdu.
Bakma değil, bakar. Bakardık da işte çalıştığım için davarı azalttık yani, biraz azaldı yani. Eskiden bu kılı keçilerin kılı çok kıymetliydi.
Hı hı.
Şu anda alan yok.
Yani kıl kilimi dokunurdu.
Hayvancılık yaptığımızda normalde bizim böyle evde kalmazdık.
Bunlar yapılıyor ama şu
Dağlara göçerdik, çadır kurardık yani çadırlarda otururduk. Şu anda herkes sosyete gibi duruvardık burada.
Kız Meryem abla, bu eşinin keçinin adı var mı? Doğru söyle ama.
Aynen var.
Var mı? Yiyor musunuz birbirinizi çok?
<laughs> Keçiden, keçiden dolayı çok şey ederiz.
Genellikle yiyorsunuz. Kavga ha?
Aynen.
Ne kavgası?
Oğlak emiştirmede falan yanaşmıyoruz diye biraz strese gireriz. Onun, oğlakları emiştirmesi biraz zor oluyor. Onlar ufak olunca geçi gibi olmuyor. Kimisi tutulup yerine katılması olmuyor. Kimisi davarla gitmek istiyor.
Adam da tembel, yardımcı olmuyor. Söyle Meryem abla, şikayet et.
İşten geliyorum diye, <laughs> işten geliyorum diye otur, <laughs> oturacağım diye o da canımı sıktı mı diye bazen oluyoruz yani. Olmuyor desek yalan oluruz.
Peki şunlar niye böyle bak o odunları kafasını yapıyor?
Ya o kafasına kaşınırdır. Sen bir tenin kaşındı mı onlar da yok bitlenir.
Bitlenmiş mi?
Yok, bit değil. O oyla bitimiz yok.
Kaşınır yani. Bak bunların boyaları kendi özeldir bak. Senin gibi boya sürmez. Bunlar özel orijinal boyalar.
Aa! <laughs> Sen şimdi bana boyalı dedin yani. Aşk olsun.
<laughs>
Aşk olsun abi ya. Tüh tüh tüh. Bunların boyası nasıl?
Bak bunlar bak bunlar Allah yapısı boyasıdır.
Ya bende de var biraz allık biraz yani.
He. He.
Çok hafif ama ya.
He.
Evet. Doğal güzelim ben abi ya.
<laughs> Sen güzelsin de az da boya var yani.
Yani sen benim boyalarımdan şikayet ettin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.